Yüklü K cismi yüklü elektroskopa yaklaştırıldığında yaprakları biraz açılıyor. Şimdi önce bunu bir değerlendirelim. Yapraklar açılıyorsa o zaman buna negatif desem o zaman elektroskopun da negatif olması lazım ki birbirlerinin etkiyle elektriklenmeden dolayı yapraklar biraz açılsın. Buna göre K cismi elektroskopun topuzuna dokundurulsaydı, e, şimdi evet, yani ben yaklaştırdığımda yapraklar açılıyorsa bunun tek bir e, şey var. Eksi ise eksi, artısı artı olmalı. Ama ben bunları eğer e, dokundurursam, dokundurduğum zaman bunlar toplam yükü paylaşacaklar. Kendi kapasitelerine göre e, paylaşmaları lazım. Şimdi toplam yükün bir kısmı K'ya giderken bir kısmı elektroskopa gidecek. Hangisinde çok fazla yük var, hangisi kendi kapasitesine, kapasitesine göre daha fazla yük almış onu bilemediğimizden dolayı iki e, aynı cins yük birbirine dokundurulduğunda yüklerin durumuna bakmadan burada her türlü kombinasyon olabilir. Yani yükler bu tarafa doğru gidebildiği gibi, bu tarafa doğru gidebildiği gibi yükler e, yük alışverişi olmayabilir. E, dolayısıyla yapraklar biraz açılır. Eğer yük elektroskopa geliyorsa biraz açılır. Yapraklar biraz kapanır. Yani yük K'ya doğru gidiyorsa biraz kapanır. Yapraklarda herhangi bir değişiklik olmaz. Mesela şöyle diyelim. Bakın cismin bu yarıçapına üç R diyelim. Elektroskopun topuzunun yarıçapı da R kadar olsun. Eğer şu on iki Q kadar yükü olsa, yani üçe on iki Q dört katı, şurada dört Q kadar yükü alsa, bakın on iki Q dört Q'ya göre çok fazla. Ama buna rağmen bunlar birbirine dokundurulduğunda yük alışverişinde bulunmazlar. Neden? Çünkü kendi kapasitelerine göre yük almışlar. O zaman bir değişiklik de olmayabilir. Tabii yukarıda eksi burada artı fark etmez. Çünkü yukarıda artı artı da olabilir e, elektroskopla K cisminin yük işaretleri. Yapraklar önce kapanır sonra açılır. Böyle bir şey olmaz. Çünkü zaten yaprakların önce kapanıp sonra açılabilmesi için iki cismin yük işaretlerinin farklı olması lazım. O zaman burada cevap ne olacak? bir, iki ve üç olur diyebiliriz. Evet, doğru cevabı bu şekilde e, yazabiliriz. Hoşça kalın.